Merhabalar, Tezdoor Çelik Kapı'dan Ceyda ben. Ee, şimdi bina giriş kapılarında nasıl ölçü alınır göstereceğiz. Şimdi ilk başta duvar kalınlığıyla başlayalım. Şöyle gösteriyorum. Bu şekilde duvar kalınlığını ölçüyorsunuz. Zaten bizim kasalarımız dört santim açılıp kapanma payı var. Direkt ölçü vermeniz yeterli olacaktır. Onun haricinde en alırken boş halde bu şekilde ölçü alıyorsunuz. En ölçüsü. Boyda şu kısma kadar sadece ölçü alıyorsunuz. Çünkü pervazlarımız bizim enden ve boydan onar santim kapatma payı var. O yüzden sizin duvar bitimine kadar ölçü almanız yeterli olacaktır. Teşekkür ederiz. Takipte kalın.